Konak Belediyesi istihdam yaratmaya devam ediyor. Konak Belediyesi'nin yürütücülüğünü yaptığı Konak İş Eğitim Merkezi projesinin kapanış konferansında istihdama yönelik çalışmaların devam edeceği mesajı verildi.
Konak Belediyesi'nin yürütücülüğünü yaptığı Konak İş Eğitim Merkezi projesinin kapanış konferansında merkezdeki eğitimlere devam edilerek İşte Konak Personel İstihdam Ofisi'nin de işbirliğinde istihdama yönelik çalışmaların hız kesmeden devam edeceği mesajı verildi. Konak Belediyesi'nin yürütücülüğünde İzmir Ekonomi Üniversitesi ve Norm Tooling ortaklığında ne eğitimde ne istihdamda olan gençler için iş gücü piyasası destek programı ile hayata geçirilen Konak İş Eğitim Merkezi Projesi kapanış konferansı Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Ülkede en büyük sorunun ya da sorunlardan birinin işsizlik olduğunu tabii ki biliyorduk. Genç işsizlik en büyük sorun. Ama seçim